Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P.O.G.P. Slenderman'in Slender e, bir başka bölümüyle karşınızdayım. En son burada bir çığlık atılacak şimdi. Hatırlıyorum ne olduğunu. Tamam. Dur. Of. Lanet Allah'ım ya. Bu oyunu nedense oyun neden hiç oyundan kezlerim kalmıyorum. Siz alıyor musunuz? Allah'a ekber. <laughs> Oh my gosh. I get you like love oh, There's so many ways to love you. Oh my gosh, so in love. Bokeh dedik. Nereden çıkılacağını hatırlamıyorum. Nefes alıp vermeni çok iğrenç. I get you like, oh Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Neden anahtarı var bende? I feel I feel like I'm getting sick. Sick gibi olmaya baş. <laughs> Sanki niye yerde yapar? Parçaları var. Underground tarım. Under, Construction. Under. Aynen. Burada bir ev olması lazım. Kapı oran anahtarın olması lazım. Ah şu. Ne dosyası lan? dur. Allah'tan nerenin o zaman Allahım Allahım silendirin Allah belasını versin silendirin e ya gerçekten Dün bir de operatör videosunu izledim geri zeka gibi Of. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Elimde bir anahtar var ve bir çözüm yolu aramaya çalışıyorum ama buraya gideceğim. Aha burada bir şey var. Aha bateri güzel. Buraya... Allah'ım! Arkamı dönmeyeceğim bile. Gene o salak <laughs> diye ses gelecek. Aha burada bir yer var. Çok güzel. Çok güzel. İlerleme. Matthew man. Oo! Mansiyon. Hadi kızlar parti yapalım. Süpers. Süpers. Evet, anahtar buradaymış. Oh, Allah'ıma şükürler olsun. This place is a dead end. There's no one here and there's no working phone. God damn it! I'm practically trapped in this forest. I tried to get over the fence on the way to the mansion. But the creature immediately appeared on the other side, waiting for me. Ağzını süsün yaratığın. E ne yapacağım o? Allah'ım. Bunun fotoğrafı benden de korkutucu. Skype benden geldi, sizden gelmedi, bakmayın. Güzel ilerleme kat durumdayız şu an. Bu ne? Aa bu internette şey var ya. Hani senenin garip videosu. Seksle ilgili bir sanat. Garip sanat adı altında geçiyor. Hani çocuk böyle pat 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 patlayıp duruyor. Şu an ne oluyor? Ne güzel bir şarkı da bu oda niye var? Ve sen nesin? Allah'ım ya. Aha. Ha. Çık bu Şş, Buraya bakalım. Güzel. Daha da uzuyor koridorlar. Güzel. Oo, fan daha. Saate bağlayacağım galiba bunları anladığım kadarıyla. Sonra saat açılacak falan bir şeyler olacak. Ben bu oyunda hiç kağıt bulacak mıyım peki? Bu saat... Hiçbir şey... Dışarı çıkmak istemiyorum ya! Yok artık. Gelin ilk keşfedildiği ev. Yine Brazil video çekiyor arkada. Aa bu s aha işte öyle. <laughs> <laughs> Şimdi silah çıkacak karşıma var ya. Niye cam kırıldı? Gene bana geldi. istemiyorum şu an buradan çıkmak var ya hiç O ne Şşş, şş, şş. Bakın tüylerim diken diken oldu Ay ağlama yazık ya Ay Avrupa yakasındaki çocuğa benziyor Neydi onun adı fazla izlemezdim Tak abi Açıl Şu kapı açıldı Hayır Hayır I don't want this shit Hayır Hayır İstemiyorum Allahım hayır ya hiç istemiyorum Ne layo Ah Never had my faith to love or miracles Never wanna beg my heart on the side Swimming in your pool is something miracle I don't wanna understand this side, yeah, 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 yeah And your sex takes me to paradise, and your sex takes me to paradise And it's oh, yo, yo, yo It's yeah, yeah, yeah It makes me feel like I've locked out of heaven For too long OO TOO He? atlayayım mı o şu? Arkadaşlar Anlaşılacağı üzere yani. ben bu bölümü burada kesiyorum Beni izleyen herkese çok teşekkürler Gerçekten bu oyunu fazla oynayamıyorum Kalbim kaldırmıyor çünkü alay ettiğimi düşünüyorsunuz ama alay etmiyorum Seriyi destekliyorsanız beğenmeyi unutmayın günlük videoda kaçırmamışsınız abone olmayı unutmayın bir sonraki videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın bay bay